Şakir abi, şunun tipine baksana. Kendini tavuk sanıyor. Ay!
Ya bir rahat bırakmadınız kardeşim ya. Allah! Allah ya.
Pişt, pişt. Arkandayım. Bak bak. Be!
Dön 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 dön. Püh! Sabahtan beri evimi gözlüyorsun yahu. Ver şu gözlüğü. Saçını başını yolarım senin. Bu ne canım?
Ağzını burnunu kırarım. Kırarım. Kırarım dedim. Kırarım. Ah, şu camın arkasında olmayacaktım ki. Hay Allah, kim koydu bunu buraya? Hop aman.
Abi baksana şu insan yavrularına. Çok garipler, öyle değil mi? <laughs> Evet ya, hiç sorma. Bak bak. Tuhaf tuhaf hareketler yapıyorlar. Gel biz buradan gidelim, gel.
Kız Şaziye abla, sen mi geldin yine? Ben sana demedim mi bir daha buraya gelme diye? Bak bir daha buralarda görürsem seni ağzını burnunu kırarım. İşte korkarsın öyle. Ya. Gelmek istiyorum ama çok kilo almışım. O spora gitmem lazım acilen.
Hayır, ben bu adamı istemiyorum.
Bu dondurmaya bayılıyorum. <laughs> Nefis nefis.
Hadi Hayri abi, gönder topu gelsin. Hop Allah. O ne ya?
Hanım gel gel, bir fotoğraf çekilelim. Gel yahu. Ya gelsene. Allah Allah.
Alamaz ki, alamaz ki. Al al al. Hop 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 hop. <laughs> Gönder gönder gönder. Hop.
Pof. Bekir abi.
Efendim.
Gel gel. İnsanoğlu kuş misali derler ama asıl biz kuş misaliyiz. Neydik nereye geldik bak.
La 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 la. Hı? Latife abla ne yapıyorsun? Hiç köpek yalanır mı? Hayret bir şeysin ya. Gerçekten hayret. Bak. Al. Ne oldu şimdi? Mutlu musun? Ne oldu? İyi mi oldu böyle?
Ah anneciğim anneciğim, kaç gündür lahmacun vermiyorlar bana. <laughs>
Sabri dayı, bir mantı yemeden bırakmam seni. Hadi gel bize gidelim. Gel gel, vallahi bırakmam.
Ya satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ya git başka yerde oyna. Şimdi ben seni satacağım. Git. Git diyorum bak, git.
Bırak beni kızım. Akşama makarna yiyecekmişsiniz. Hayır, bırak beni. Fırına götürüyorsun beni. Fatma abla, lütfen Fatma abla.
Anne sırtım kaşınıyor, yardım et.
Ben neye yardım edeceğim? Kendin yap işte işini kızım aman.
Ama anne çok sırtım kaşınıyor, bir şey yap.
Nazmi dayı. Bak ben boğa değilim. Sen de matador değilsin. Burası da İspanya değil. Şimdi yavaşça o bez parçasını bırak elinden. Nazmi dayı, Nazmi dayı yapma bunu. Al işte gördün mü?
Muhittin abi, şu yeni aldığın telefon nerede ya? Ver bir annemi arayacağım. Hah buradaymış, ver. Şaban abinin bu küçük oğlu gerçekten bir tuhaf. Beni at zannediyor. Doğduğunda da böyleydi bu çocuk. Oğlum ben at değilim, köpeğim. Hop al sana. Mahmut abi git başımdan. Bak beni çok zorluyorsun, ağzımdan bir kaza çıkacak Mahmut abi. Lütfen diyorum, gider misin? Mahmut abi. Pi! Okuldan fotokopi kağıdı istemişlerdi. Bakayım.
Ay siparişlerim geldi mi acaba? Ne? Gözlerime inanamıyorum. Makyaj malzemelerim yanlış gelmiş. Oh, olamaz. Sinirden titriyorum. Böyle bir şey nasıl olur?
Ne kalın kafalı insanlar var yahu. Şuna baksana. Vay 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 vay.